Ee, bunlar lobide buluşmayacak mıydı be?
E, telefonda öyle konuşmuştu.
Ya ben böyle böcekte bu kadar haşır neşir olsaydım gider belgesel çekerdim. Köpeklere fısıldayan adamla el ele verirdim. Böceklere fısıldayan kaçak gelin olurdum.
Yalnız biraz daha az söylenirsek neticede iş için geldik buraya değil mi?
İşlediğin şey de bugün var yarın yok yani.
Biraz daha bağır Şebnem, biraz daha bağır. Belki Hülya bizi masasına davet eder. Hatta davet etmekle kalmaz, belki içecek bir şeyler de ısmarlar.
Aslında bir kahveye hayır demezdim.
Efendim? Ben bahçedeyim. Birinci kat beş numara.
Birinci kat beş numara dedi.
E odaya çıkacak bu.
Tamam oldu, görüşürüz.
Lan biz ondan önce gel gel gel.
Ne yapacağız odada Şebnem?
Allah. Pardon, yardımcı olabilir miyim acaba?
Ee, biz aslında...
Biz e, aslında burada kalmayı düşünüyoruz. Yani bu arada çok şık, çok güzel, elegan bir otel yapmışsınız. Tebrik ediyorum. Bu devirde burada böyle bir otel bulmak çok zor. Biz nişanlımla düşündük, dedik ki e, bu, bu gece dedik burada mı kalalım dedik e, diyormuşçasına. <laughs>
E, o zaman lobiye alalım, işlemlerimizi yapalım.
Yapalım. Yapalım tabii de önce bizim kendi aramızda bir konuşup tartışmamız lazım. Özel konular. Biz onları konuşalım, şey yapalım. Biz sizi ararız, tamam? Hadi bay. Gel aşkım. Gel gel gel. Gel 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 aşkım. Heh, beş numara burası.
Bu arada bu nişanlılık mevzusu nereden çıktı acaba?
Üf, hemen üstüne alınma ya. Bu aralar öyle ağzımdan çıkıveriyor işte. Önce Can, şimdi de sen. Bakalım bu işin sonu nereye varacak.
Hadi hayırlısı. Şebnem. Ne yapıyorsun Şebnem?
Ya bir sus be.
Ne yapıyorsun? İnsene aşağı.
Gel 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 buraya gel.
Birazcık bir şey göremiyorum.
Hadi sen çık, beni çek yukarı.
Yok artık.
Hadi hadi.
Of Şebnem, of. Çekil.
Heh, aferin. Tay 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 tay.
Gel gel. Niye geldik ki şimdi biz buraya?
Ya sen hiç C S I Miami izlemedin mi ya? Araştırma yapacağız. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kesin sevgili.
Ama konumuz bu değil.
Tamam be.
Hadi Şebnem, hadi.
Tamam be. Ay ben bu parfümü çok severim ya. Esmer erkeklere çok yakışır.
Ver bakayım şunu.
Esmer dedim, Esmer. Esmer misin sen?
Değil miyim?
Allah'ım ya Rabbim. Esmer kimdir, değildir. Konferansı sonra yapalım istersen. Hadi şuraları biraz daha kurcuklayalım, dur. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Adam hakikaten klasmış yani.
Çok beğendiysen seni yalnız bırakayım ben kol düğmeleriyle ha? Hadi hadi.
Olur mu canım öyle şey?
Ya tamam ya.
Ya neden olmasın?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.